Ayasofya'nın altı ile ilgili yıllardır birçok söylenti dolaşıyor. Kimi kilometrelerce uzanan tünellerden, kimi gizli odalardan bahsediyor. Hatta Kız Kulesi'ne kadar uzanan bir geçit olduğunu bile söyleniyor. Fakat son yıllarda yapılan kazılar ve kamerayla yapılan incelemeler bu iddiaların hangisinin gerçek, hangisinin tamamen efsane olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Bu videoda Ayasofya'nın altında gerçekten ne bulunduğunu hiçbir abartı olmadan anlatıyorum. Ayasofya'nın yeraltı yapıları 3 ana bölümden oluşuyor. Erken dönem bir mezar yapısı olan hipoje, tonozlu mahzenler ve drenaj ile havalandırma için kullanılan tünel sistemi. Bu üç yapı Ayasofya'nın alt katmanının aslında gizemli değil, mühendislik ağırlıklı bir sistem olduğunu gösteriyor. En dikkat çekici bulgu Ayasofya'nın kuzeydoğu cephesinde yer alan hipoje. Bu yapı Ayasofya'dan bile eski. Milattan sonra 4. yüzyıla ait. Yerden yaklaşık 4 metre aşağıda bulunan bu mezar 3 ayrı bölümden oluşuyor. 3D tarama çalışmaları sayesinde hipojenin planı net şekilde ortaya çıkarıldı. Halk arasında yıllardır anlatılan gizli oda söylentileri büyük ihtimalle bu yapının yanlış yorumlanmasından kaynaklanıyordu. Bir diğer bölüm atriumun altında bulunan tonozlu mahzenler. Bu mahzenler zeminin yaklaşık 2 metre altında yer alıyor. Tarih boyunca depolama, su tahliyesi ve yapısal destek gibi işlevlerde kullandıkları düşünülüyor. Kamerayla yapılan incelemelerde tonozlu yapının iyi durumda kalan bölümleri, taşıyıcı ayaklar ve duvar dokuları net şekilde görüntülendi. En çok merak edilen kısım ise tünel sistemi. Yapılan ölçümlerde Ayasofya'nın altında yaklaşık 936 metre uzunluğunda bir tünel, galeri ağı olduğu tespit edildi. Bu tünelin büyük kısmı suyu tahliye etmek ve havalandırma sağlamak için yapılmış. İnsan geçişi için tasarlanmadığı dar ve alçak yapısından hemen anlaşılıyor. Bazı bölümler zamanla çökmüş, bazıları ise dolgu nedeniyle kapalı durumda. Bu nedenle tünelin kilometrelerce ileriye gittiğine dair iddiaların hiçbir bilimsel karşılığı yok. Ayasofya'nın altındaki bu alanların çoğunun kapalı olması yıllarca çeşitli efsanelerin ortaya çıkmasına neden oldu. Ancak yapılan modern tarama ve belgeleme çalışmaları bu alanlarda ne hazine odası ne de uzun mesafeli gizli geçit olduğunu gösterdi. Bulunan yapıların tümü Ayasofya'nın ayakta kalmasını sağlayan mühendislik sisteminin parçaları. Sonuç olarak Ayasofya'nın altında bulunan şeyler aslında oldukça net. Erken dönem bir mezar yapısı, tonozlu mahzenler ve drenaj havalandırma amacıyla yapılmış bir tünel ağı. Yani gerçek gizem yapıların işlevlerinde değil, bu kadar eski bir yapının hala nasıl ayakta kaldığını gösteren mühendislik başarısında. Gerçekya'ya abone olmayı unutma.